Merhaba. Bugün elimizde Hakikatin İnci Ezgileri başlığını taşıyan oldukça düşündürücü bir metinden kesitler var. Sizinle bunları biraz deşeceğiz. Metin, hakikatin doğasını, nasıl algılandığını, nasıl paylaşıldığını çok şiirsel bir dille anlatıyor. Özellikle iki güçlü imge dikkat çekiyor. Hakikatin bir melodi, bir ezgi olması, bir de bilge sözlerin hani inci taneleri gibi olması. Amacımız bu imgelerin ardındaki anlam katmanlarını sizin için biraz aralamak, birlikte kafa yormak. Metin şöyle başlıyor. Hakikatin ezgisini işitir ahiler. Yani hakikatin sanki sadece belli gönüllere açılan özel bir müziği var gibi. Bu nasıl bir işitme? Akılla mı yoksa başka bir şeyle mi?
Evet, çok güzel bir başlangıç noktası. Burada ilginç olan hakikatin sadece zihinsel bir kavram olmadığını, aynı zamanda kalple hissedilen, yani yürekten çabalar gerektiren, daha çok deneyimsel bir olgu olarak sunulması. Bilgiyi bilmek yetmiyor sanki, onu bir şekilde duymak, hissetmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir de şu var, sadece sözlerin kendisi değil, Tanrı'nın huzurundaki dizilimi, yani sunuluşundaki o özen de vurgulanıyor. Hikmetli sözlerim vardır bir çabası diziliminde diyor ya, samimiyet burada anahtar kelime gibi. Yürekten olsun, candan gelsin cana dedik. Yani o içtenlik olmadan o ezgi duyulmuyor anlaşılan.
Anladım. Bu ezgi benzetmesi hakikatin daha çok içsel, sezgisel yönüne işaret ediyor gibi değil mi? Ama sonra metin bir de inci tanelerinden bahsediyor. Şöyle diyor. Getirir gönüller deryanın en derininden. Dizerler inci taneleri gibi gönülden tek tek. Bu inciler ne peki? Sanki bu daha zorlu bir arayışı, bir bulup çıkarmayı anlatıyor gibi. O deryanın en derini neresi mesela?
Çok doğru bir bağlantı kurdunuz. İnci burada o derin içsel yolculukla, belki de ilahi bir lütufla, hani deryanın en derininden diyor ya, oradan elde edilen değerli hakikat kırıntıları. Yani yüzeyde kolayca bulunan bir şey değil. Emek istiyor, belki biraz risk almayı gerektiriyor. Ve her biri çok kıymetli, asaletli olur her biri diyor. Ruha hayat veriyor, cana can iken ifadesi de bunu gösteriyor. İşin ilginç yanı, bu hakikatlerin, bu incilerin doğruluğu mantıkla değil de daha çok sezgiyle anlaşılıyor yine. Sezgisiyle ezgisi duyulur hakikatinden.
Yani ezgi ve inci birbirini tamamlıyor o zaman.
Aynen öyle. Bir bakıma ezgiyi hakikatin hissediliş biçimi, inci ise onun somutlaşmış, değerli, paylaşılabilir hali gibi düşünülebilir.
Bu sezgiyle anlama, derinlerden çıkarma fikri, metnin bahsettiği hak yoluna çıkanlarla da doğrudan ilişkili o zaman.
Şöyle bir ifade var. Nasibini alan çıktı hak yoluna korkusuz çeriler gibi. Hem nasip hem de korkusuz savaşçı, yani çeri olmak. Bu nasıl bir yolculuk ki?
Evet, bu yolculuk tam bir adanmışlık ve cesaret yolculuğu olarak çiziliyor. Metin bu yolcuları çok ilginç tanımlıyor. Diyor ki, dış dünyaya karşı gözleri görmese bile, yani gözleri görmez, kalpleriyle hakikati görüyorlar ve konuşuyorlar. Gönülleri hak görür, hak söyler.
Vay canına, içsel bir görüş gibi.
Kesinlikle. İçsel bir görüşe sahip, korkusuz savaşçılar adeta. Sözleri de işte o inci taneleri gibi değerli, parlak ve düştüğü yeri yani duyanların yüreklerine hemen etkiliyor. İnci gibi dökülür yüreklere diyor. Bir de metinde bir temenni var sanki, değil mi? Bu yoldan nasibini alan herkesin kendi payına düşeni alıp bu incileri yine hakikati konuşan kalplere geri akıtması umuluyor.
Bir tür bilgelik döngüsü yani. Çok güzel.
Evet, bir paylaşım, bir devamlılık arzusu.
Ve metnin sonunda o inci gibi dizilmiş hakikatlere, onların kaynağına duyulan bir hayranlık, bir saygı ifadesi var. Bizler de hayran hayran baka kaldık her birinin ışıltısına, Hakk'ın namesinde dizilenlere selamı destur ile. Bu son dizeler, o sözlerin sadece güzelliğine değil, geldiği yere, o ilahi kaynağa duyulan derin saygıyı da hissettiriyor. Şöyle bir toparlarsak, bu kısa ama yoğun metinden çıkardığımız ana fikir şu galiba: hakikat, öyle sadece akılla ölçülüp biçilen kuru bir bilgi değil, daha çok kalple işitilen bir melodi. Bilgelik ve anlamlı sözler ise ruhun derinliklerinden, o deryadan çıkarılan, özenle, sevgiyle dizilmiş, ışıl ışıl parlayan inciler gibi.
Evet, kesinlikle öyle. Bu bakış açısının bize asıl söylediği şey, hakikate ulaşmada mantığın tek başına yetmediği, sezginin, içten çabanın, samimiyetin ve hatta korkusuz bir cesaretin ne kadar kritik olduğu, hakikati arayanları dış engellere rağmen içsel bir pusulayla yol alan savaşçılara benzetmesi. Çok güçlü bir imge bu.
Ve sözün, o incilerin dönüştürücü gücü, cana can katması.
Aynen. Bilginin sadece ne olduğu değil, nasıl elde edildiği, nasıl hissedildiği ve nasıl paylaşıldığının da en az onun kadar önemli olduğunu hatırlatıyor bize. Çok değerli bir perspektif sunuyor.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın ışığında bu metindeki o güzel inci benzetmesini bir an için kendi hayatınıza taşıdığınızı düşünelim. Sizin için en değerli, kalpten gelen, belki de zorlukla bulduğunuz sizin incileriniz nelerdir acaba? Ve bunları nasıl gün yüzüne çıkarır, nasıl paylaşırsınız? Bu düşünceyle sizi biraz baş başa bırakalım isterseniz.